Nûh Sûresi Mekke'de inmiştir. yirmi sekiz ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz Nuh'u kendi milletine peygamber olarak gönderip gayet acı bir azap başlarına gelip çatmadan önce halkını uyar dedik. O da, ey benim milletim, ben size gönderilen kesin bir uyarıcıyım. Şöyle ki, yalnız Allah'a ibadet edin. Ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki sizin günahlarınızı affetsin ve sizi belirli bir vakte, yani ölüm anına kadar azap çektirmeksizin hayatta bıraksın. Çünkü Allah'ın takdir ettiği vade gelince asla ertelenmez. Keşke bunu bir bilseniz. Ya Rabbi dedi Nuh, ben milletimi gece gündüz dine davet ettim. Ama benim davetim onların sadece daha çok uzaklaşmalarına yol açtı. Her ne zaman onları bağışlaman için çağırdıysam, onlar parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar. Esvaplarıyla örtündüler, direttiler ve çok kibirlendiler. Ben onları bu sefer yüksek sesle davet etmeye başladım. Daha sonra onları kâh açıkça çağırdım, kâh sessiz sedasız bir davet yönelttim. Her türlü yolu denedim. Dedim ki onlara, Rabbinizden af dileyiniz. Zira o gafurdur. Mağfiret dileyin ki üzerinize bol bol yağmur indirsin. Size mal ve evlat ihsan buyursun. Size bahçeler, ırmaklar, su kanalları nasip etsin. Neden acaba siz sizi tavırdan tavıra yaratan Allah'ın büyüklüğünü kabul etmiyorsunuz? Görmez misiniz ki Allah yedi kat göğü tam birbiriyle uyum içinde yarattı. Gökte ayı bir nur, güneşi ise lamba yaptı. Allah sizi yerden nebat bitirircesine bitirip yetiştirdi. Sonra sizi tekrar oraya gönderip yine sizi oradan çıkaracaktır. Allah yeri size bir yaygı yaptı ki onun geniş yollarında yürüyesiniz. Nuh, Ya Rabbi dedi, sen de biliyorsun ki onlar bana isyan ettiler. Servet ve evlat çokluğunun kendi ziyanını arttırdığı kimselere uydular. Büyük hile ve tuzaklar kurdular. Sakın tanrılarınızdan vazgeçmeyin. Ved, Suva, Yegus, Yeuk ve Nesri, bunlardan hiçbirini bırakmayın dediler. Böylece onlar birçok insanı şaşırttılar. Madem ki öyle yaptılar, sen de bu zalimlerin şaşkınlığını arttır ya Rabbi. Hasılı birçok suçları sebebiyle suda boğuldular ve cehenneme tıkıldılar. Allah'a karşı kendilerine yardım edecek bir tek yardımcı bile bulamadılar. Nuh, Ya Rabbi dedi, yeryüzünde dolaşan bir tek kâfir bile bırakma. Zira bırakırsan Onlar senin kullarını senin yolundan saptırırlar ve sadece kendileri gibi kâfir, ahlaksız çocuklar dünyaya getirip yetiştirirler. Ya Rabbi, beni, annemi, babamı ve evime mü'min olarak girenleri, erkek ve kadın bütün mü'minleri affeyle. O zalimleri ise daha da beter eyle, daha da perişan eyle.